Amongus oynayacağız. Şimdi buradan rengini seçelim. Gözümü kapattım. Dur, bir daha karıştırıyorum. Bu renk geldi. Şimdi bununla kendimize güzel bir kıyafet yapalım. Ben buldum. Şöyle montlarımızı giyelim. Bu olur mu acaba? Böyle bir şey yaptık. Şimdi oyuna girelim. Ben arkadaşlar her zaman 2 3 impostorlu oynuyorum. Ama bugün 2 oynayacağız. Başlayalım. Allah girelim. Şuna girelim. Tamamdır. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım katil miyiz değil miyiz? Umarım katil oluruz. Arkadaşlar bir keresinde bunu ardı arda 5 kere çıktı. Impostor. Green. Her zamanki gibi. Şimdi bakalım. Arkadaşlar en sevdiğiniz görev ne? Onu yorumlara yazın. Bir kameralardan bakıyor. Şimdi onu bir şüphelendirelim. Gitti ya. Şunu bir o kadar hızlı ki olmuyor. Biri ölmüş. Acaba kim? Arkadaşlar yorum hangisi diye tahmin edin. Mesela birinci tur kırmızı diyebilirsiniz yani. Oha, o Çinli biri. Bir bakalım. Hayır. Tamamdır. Oha, kırmızı ölmüş. İki kişi bana niye oy verdi bizi arkadaşlar? Yanlış yapıyorlar. Bence bu katili kesinlikle değilmiş ya. Katil. Bu niye burada? Ha. Pembeli bence.
Arkadaşlar her zaman bu kart görevini siz yapıyor musunuz oyunda? Her görevde. Ben yapıyorum. Adminde 3 kişi. Bakalım elektrikte. Çok kolay. Koş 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 koş. Çok kolay. Bitti bizim görevlerimiz. Bir tane kalmış. Bunu yapamadık mı? Evet. Bir daha ölmüş. Bana oy verenlerden biri ölmüş. Neyse bakalım pembeliğe. Basın. Bak bu pembeli impostor aga. Bence öyle. Gel. Başkasına suç at. Yes. Bunu atın pembeliğe. Bence pembeli arkadaşlar. Bence öldürdü. Şey yaptı. Zurnaya bastı. Bakın şimdi o katil çıkıyor. Görün. Çıkmadı. Herkes bana şüphelenecekler. Neyse. Tüm görevlerimiz bitti. Kaç. Saklanalım. Bak. Ya Çinli çocuk. Neyse. Öldük ya. Şimdi buradan ne yapsak acaba? Arkadaşlar Cadılar Bayramı'nda şey yapıyor musunuz siz? Ben hiç yapmıyorum. Şunları açalım. Buradan bir ilerleyelim. Arkadaşlar kaç like gelirse bir iki like falan gelirse bunu devam, bunları giyeceğim. Diğer ki şeyde ana. Arkadaşlar bu videomuz burada sona erdi. Bye bye.